Evet arkadaşlar, bugün zorlu bir video karşınızdayız. Yüz kez bunu böyle yapacağız. Bir, iki, üç başlasın. dört, altı, dört. Onu satayım.
Ama zittin.
Aa! Kramp girdi arkadaşlar, bir saniye.
Kaşınıyor mu?
Kramp girdi.
Nasıl kramp?
İşte acıyor. Satayım.
Na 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 na.
Aa!
Kadın kaldırımın yapmaya uyandığında işçilerin eski kaldırımı söküp
Arkadaşlar sakatlandı.
O yapmıyorsa ben yaparım ya.
yenisini yaptığını gördü. Ama bu sırada bir ağacın kökleri kesilmişti. Tam o anda köklere doğru yaklaşan küçük ayak izlerini fark etti ve o an kararını verdi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Buraya bir evi yapacağım.
Arkadaşlar su içip geliyorum, susuzluktan oluyor.
Hemen işe koyuldu. Güzel bir kapısı olan minik bir oda tasarladı.
Aslan sen bir şeyler yap.
Alanı işaretledi. Matkapla oyup içini açtı. Kapıyı yerleştirdi.
Ding ding.
Bir ışık ve dışına minicik bir fener ekledi. Ama henüz bitmemişti. Ertesi sabah yeni ayak izleri gördü.
Fenerler, fenerler. Götüme giysin fener. Lan girdi. Bir bir bada bin bir.
Arkadaşlar çok kötü hissediyorum. Yapamayacağım galiba. İki dakika oldu. Oh yaptım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Gerçekten susuzluktan oluyormuş. altı, yirmi yedi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk beş, kırk altı, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, iki dakika otuz birinci saniye. bir, elli iki, elli üç, dört, elli beş, elli altı, sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış, altmış dört, altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. Bu arada arkadaşlar benim rekorum iki yüz yetmiş.
yetmiş iki, yetmiş üç. Şu mekikte de mekikte rekorum iki yüz elli, şınavda da üç yüz. yetmiş altı çok zor şınav. dokuz, seksen beş, seksen iki babamla yaptık. seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.